Arkadaşlar, bugünkü videomuzda yine Barzo hakkında bazı genel ama önemli bilgiler vereceğiz. Fakat baştan söyleyelim ki, bizim amacımız Barzo'ya yeni aboneler kazandırmak ve onun sosyal medyada yükselmesine yardımcı olmak değildir. Arkadaşlar, tam tersine bizim amacımız insanların Barzo'nun kanalına abone olmaması, videolarını da YouTube'a şikayet etmesidir. Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Barzo eğitimli insanlardan nefret etmektedir. Küfürsüz, kelime haznesi geniş ve düzgün konuşan insanlar Barzo'ya göre pasif eşcinseldirler. Barzo'ya göre toplumdaki her kötülükten onlar sorumludur. Arkadaşlar, Barzo'nun böyle düşünmesinin nedeni eğitimli insanların toplumda Barzo'dan daha iyi bir konumda olmasıdır. Elbette eğitim hayatta her şey demek değildir. Şans ve aile de önemli şeylerdir. İyi bir aile insana iyi bir karakter kazandırır. Zengin bir aile insana daha çok kapılar açar. Ya da eğitiminiz iyi olabilir ama şansınız yaver gitmediği için ya da genel ekonomik durum kötü olduğu için işsiz kalabilirsiniz. Arkadaşlar, tüm bunlara rağmen az çok mürekkep yalamış olmak Barzo gibi zırcahil bir soytarı maymun olmaktan 100 kat daha iyidir. İşsiz bile kalsanız okumuş birinin düzgün bir kızla tanışma şansı daha yüksektir. Ayrıca doğru düzgün okula gitme şansı olmamış ama okuyup araştırarak kendini yetiştirmiş insanlar da vardır. Yani barzoluk sonuçta bir tercih meselesidir. Arkadaşlar, toplumda kızlar da barzolara genel olarak iyi gözle bakmazlar, her zaman az çok okumuş ne dediğini bilen birini tercih ederler. Kızlar abuk sabuk şeyler anlatan, tımarhaneye girip çıkmış boklu bardaktan çay içen bir ucubeyle sikişip başlarına iş almak istemezler. İşte bu yüzden arkadaşlar bilge adam reis çaresiz kalarak para karşılığı travestilerle birlikte olmaya başlamıştır. Kadınları şeytan olarak görmeye başlamıştır ve sabah akşam eşcinsellikle uğraşmaktadır. Arkadaşlar, Barzo'nun Savas Cebeci, Özgür Gercel gibi insanlara takmasının, onlara iftiralar atıp küfretmesinin sebepleri de bunlardır. Onlar toplumda Barzo'dan daha iyi bir yere gelmişlerdir. Barzo da buna katlanamamaktadır. Onlar üniversiteye giderken Barzo Adana sokaklarında müzik kaseti, İslamcı cidi, balık ekmek falan satmıştır. Ya da Barzo'nun bizlere anlattığı budur. Ama bu gerçekten doğru mudur? Hayır arkadaşlar. Karabulut ailesi büyük bir ailedir. Münir Karabulut Barzo'ya yanında iş vermiş, ona yardım etmeye çalışmıştır. Ama Barzo herkese verilen yevmiyeyi kendisi için az görmüş, patron olmak istemiştir. Barzo yeni şeyler öğrenip kendini yetiştireceği yerde boş yere selenerce Jean-Claude Van Damme olmaya çalışmıştır. Sonuç ise ortadadır, kendisi yağlı dana olup çıkmıştır.
Arkadaşlar, Barzo yalancı ve sahtekar bir yağ tulumu ve arabesk bir soytarıdır. Yani küçük Emrah gibi insanları kendine acındırmaya çalışmaktadır. Barzo çok tanımayan gençlerimiz onu masum bir şaklaban zannedebilir, onun tuzağına düşebilirler. Çünkü Barzo zor koşullarda yaşamış tek kişi kendisiymiş gibi yapan narsist bir sahtekardır. Hayat, hatta Allah bile bana haksızlık yaptı yoksa çok büyük birisi olabilirdim falan demeye getirmekte ve çok acı çektim ayaklarıyla dikkat ve ilgi toplamaya çalışmaktadır. Gerçek amacı ise videoları ile para kazanmak ve narsist kişiliğini tatmin etmektir. Hatta Barzo kanalını moneterize ettirebilmek için aylarca bu işlerden anlayan birini aramıştır. Diğer yandan da ben kendimi öteki tarafa hazırlıyorum, bu dünyadan vazgeçtim, her şeyi Allah için yapıyorum diye hikayeler anlatmıştır. Arkadaşlar, bu mal beyinlinin kanalına ücretli abone falan olan biri varsa ya dangalağın önde gidenidir ya da varoş ortamlarından çıkmış saf ve genç bir kardeşimizdir. Böyle kardeşlerimiz lütfen bu videoyu tekrar tekrar izlesinler ve nasıl mide bulandırıcı bir sahtekarın oyuncağı olduklarını görsünler. Arkadaşlar, Barzo üniversitelerde gençlerimiz terörist olmaktadır, orada insana maymundan geldiği öğretilmektedir demektedir. Arkadaşlar, ülkemizin üniversitelerinin kalitesi dünya standartlarına göre gerçi iyi değildir ama dünyanın hiçbir yerinde insanlara maymundan geldiği öğretilmemektedir. Bizzat kendisi maymun beyinli bir embesil olan bilge adam reis bunu götünden uydurmaktadır. Evrim kuramında bile böyle bir şeyden söz edilmemektedir. Evrim kuramı, insanların maymundan gelmesi ile değil, insanların ve diğer primatların milyonlarca yıl önce ortak bir atadan türedikleri ile ilgilidir. Üniversitede bu konuda bilgi edinip araştırma yapabilmeniz için biyoloji, antropoloji falan gibi bölümlere yazılmanız gerekir. Ayrıca insanın üniversitelerde terörist yetiştiğine inanması için eğitimden nefret eden zihinsel engelli bir çomar olması gerekir. Zaten Ramazan da böyle biridir. Arkadaşlar, üniversitelerde insanın sağ olsun sol olsun her kesimden insanlarla tanışma şansı vardır. Üniversitelerde insan yeni fikirlerde tanışıp ufkunu genişletme, kişiliğini geliştirme şansı elde eder. Hatta birçok gencimiz üniversite ortamında ileride aile kuracağı kızla ya da erkekle tanışma şansı elde eder. İnsanlar sosyal olarak dünyaya açılma, kendi hayatlarını kurma fırsatı elde ederler. İşte arkadaşlar, bilge adam reis dağ başında 31 çekmeye mahkum bir orangutan olduğu için üniversitelere, okuyan insanlara nefret ve kıskançlıkla bakmaktadır.